Ah, Bünyoş geldi.
Hoş geldin Nurten.
Hoş bulduk Bünyoş.
Nasıl anamgiller?
Eller eller selam ettiler seni.
İyi, sağ olsun. Allah razı olsun.
Ne oldu lan sana?
Yok ya sıcak bir daraldım azıcık. Hayırlı akşamlar.
Ben damat. Kemal nerede? Ben eniştemle geleceğim deyip duruyordu.
Kemal arkadaşlarla takılacağım. Sen de azmak da yolda indi o ya.
Ha,
İyi bak, geç bak. Bu ne lan? Ha. Kamura al ilaçlar.
Aa, sağ ol enişte.
Babacığım hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar, otur bakalım hadi.
Ne oldu lan sana?
Ya daireden istifa ettim ya.
Abo.
Hayırdır lan? Neden istifa ettin?
Ya baba namussuzlar ya. Rüşvet teklif ettiler. Ben de kabul etmedim tabii.
Yapma ya.
Vallahi ondan sonra işte tekerlerini çomak soktum diye haliyle aralarından beni dışladılar.
Alıverseydin ya salak.
Şş, o nasıl laf lan öyle?
Allah Allah. Bu yaştan sonra rüşvet mi yiyeceğim bir de?
Rüşvet nasıl yeniyor enişte?
Kız sen de olur olmaz soruları olur olmaz zamanlarda sorup durma. Ne yiyeceğiz şimdi biz?
Bak ya. Ya anamgil Konya'dan dünyanın malzemesini yollamış. Onlar yeriz yani. <laughs>
Lan damat sen rahat ol. Biz ne güne durup dururuz?
Baba teşekkür ederim. Ya eyvallah ya Allah Allah. Zaten verdikleri para 1700 lira para. 700 lira zaten hop gidiyor masrafa. Ya kalan para da eriyip gidiyor. Ya ben taşı sıksam suyunu çıkarırım. Vallahi pazarda gerekirse sütyen satarım yine kazanır. Bende ticaret kafası var ya.
Ya hayallerim vardı hindi benim ya.
Allah Allah akşam akşam Nurten ne hayali bu yaştan sonra? Bağırttırıyorsun beni ya Allah Allah.
Anlatırım sana sonra lan.
Hadi bakalım hadi. Yemeğinizi yiyin, soğutma. Ver bakalım, yiyin bakalım.
Öldüm acımdan ya. Mahalem var.
Hadi bakalım, al.
Oğlum önünden ye lan. Tok evin aç kedisi ya. Hayret bir şey. Bak bunu niye koymuşlar koca çatalı buradan servis al diye.
Yeter lan. Çıt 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 çıt. Kaldırın şu muhabbet kesene. Hadi bakalım çocuklar, yatağa. Kamuran, Ayten, Tarkan, hadi bakalım. Doğru yatağa.
Yürü lan hadi yatağa.
İyi geceler. Gülü gülü, gülü gülü.
Yürüsene lan kalk.
Ne oluyor lan?
Ne diyorsun Nurten ya?
Baba çocuklar yatağa deverdin.
Lan siz çocuk musunuz? Kazık kadar insanlarsınız. Otur bakalım konuşacağız. Anlatın bakalım. Bu görücü meselesi ne edeceğiz? Ha? Bunlar hakikaten ciddi mi Kamuran'ı almaya?
Baba acip ciddiler vallahi. Yeşil ışığı yaksak anında uçup gelecekler ya.
Hemen çağırmayalım baba bence değil mi? Birkaç gün bekleyip durun yani.
Ne bekleyeceğiz kız? Bekleyecek şey mi kaldı?
E ama bak Cemal Kamuran'a ilgi gösterip duru. Hem bak çocuk çiçek de gönderivermiş.
Lan bunlar işsiz kalınca Kamuran'a doğru meyletmeye başladılar. Benim anlatacaksınız Hüsnü'ye. Allah Allah.
Lan o kadar hatırımız var. Aynı göydeniz. Azıcık daha bekleyiveren be Yusuf. Ha?
Ya bekleyek bekleyek de Konya'dakiler de benim akrabam ya. Hem bir de nişan atmış kız vereceğiz netice itibariyle.
Aa.
Ama yani ayıp olur, ben arada kalırım, rezil olurum Nurten.
Süsleyen ne ayıp olacak?
Nurten baban yanında bağırma artık bana, yeter ya.
Hadi hadi yürü yukarı. Yukarıda soracağım ben sana. Yürü.
Konuşuyorduk kız.
E tamam baba sonra konuşursunuz. Git gel Konya 6 saat deyip dururlar ama 9-9-18 saat. Bilip durun mu geberdim yorgunluktan. Hadi kalk lan.
Ya uykum yok Nurten.
Kalk.
Hayda.
Allah Allah.
Hadi kalk kalk.
Ya zorla yatıyoruz ya. Allah Allah. Hayırlı akşamlar.
Doğru söylüyorum. Kız yoruldu da bir yolda. Şunları toplayıveren de biz de yatıveren gari. Ha Yusuf'um?
Ana. Nurten ne yapıyor? Delirdin mi kız? Aşım aşım ne bu şiddet Celal?
Şaka yapıp veriyorum lan ben sana.
Allah'ım yarabbim çocuk gibi şakayla kaç yaşında adama ya. Ayıp ya, adam üzüldü ya baban.
Sonra sevindireceğim ben onu, sen merak etme.
Nurten böyle şifreli konuşma, üstü kapalı konuşma, açık konuş, kabriyo konuş ya.
O ne demek lan?
Allah Allah, kabriyo açık demek, böyle üstü açık arabalara kabriyo denir.
Ha. Birazdan ben kabriyo olacağım.
Nurten sen ne yaptın, ne içtin, ne istiyorsun kız? Ne demek o?
Çocuk istiyor.
Anam heyecandan zıldım ya. <laughs> Allah Allah. Ya kız sen demiyor muydun kaç zamandır ev kalabalık, şey yapamıyorum, rahat edemiyorum diye?
Utancımı yeni verdim lan ben. Konya'da akrabaların hepsi tek tek soru verdiler. Niye sizin çocuğunuz olmuyor? Niye sizin çocuğunuz olmuyor diye. Benim de gücüme gidiverdi lan. Ağrıma gitti.
Hayır yani onlara neymiş ya? İşleri güçleri mi yokmuş onların da? Allah'ım yarabbim haklılar ama. Kaç yıldır Bünyamin'den tık yok. Rezil olduk ya memlekete.
Hadi gel lan.
Vallahi mi kız? <laughs> Akşam akşam. Kapı falan kilitle.
Gel lan gel.
Lan Allah kız onu çıkaraydım vardı Allah Allah. Kız niye kesiyor el freni çeker gibi?
Dur lan.
Kız ne oldu, deprem mi oldu? Ha, canını almasın cilvelenmeni saatim ya. Ah ya.
Çok özür diliyorum. Çok acıtıyorum lan bu.
Dedim lan, çok gıcır diyor bu.
Ya Nurten ne var gıcırdasın ya vallahi Allah.
Olmaz. Olmaz lan. Çok gıcır diyorum. Böyle olmaz.
Dur bakayım. Hakikaten namussuz yatak ya.
Vay kara başıma. Abo.
Nasıl gıcır diyor ya. Akşam akşam. Üf, tut şunu. Bekle beni. Bekle bak beni ha. Ben gelmeden bir şey yapma bekle. Allah canını almasın. Vallahi ölüyordum ya. Kemeri de çıkardık. Allah kahretmesin ya. Bak ya arabayı batırdık ya.
Bünyoş, senden korkulur vallahi.
Vallahi herhalde kız. Ben aklıma bir şey koydum mu yaparım yani. Ne sandın kocanı kız?
Sen mi kodun aklına yoksa ben mi koyuverdim?
Tamam Nurten sen kodun, sen koymuş ol. Allah Allah ya. Ben de şimdi indir yatağı. Dur bakayım. Dur bakayım kız.
Bakayım lan.
Oldu herhalde, dur bakayım. Vallahi greslenmiş kamyon makası gibi oldu ya.
Olmuş lan.
Hı. Nurten daha sekeceğiz mi yeter? Gel bakayım şöyle hadi.
Geleyim lan.
Allah Allah.
Allah cezanı versin Bünyamin.
Nurten gözünü seveyim beddua etme bari ya.
Versin mi dedik, vermesin dedik.
Verdi ama Nurten ya. Ben bu hallere düşecek adam mıydım ya?
Ben onu bunu bilmem. Biz yatan yerleri boşuna yağladık.
Kız ne alakası var? Akşamlar poşete mi girdi ya? Başka akşam yaparız Nurten'cim ya.
Vallahi dün akşam gördüğüm manzara kadarıyla buna pek inanasım gelmiyor.
Nurten rica edeceğim bak üstüme gelme ayıptır artık ya. Karşında müsvati olmuş bir adam var ya. Kafam karışık konsantre olamadım ondan oldu herhalde ya. Ya vallahi billahi ya. Kayınbabam.
Ay tövbeler olsun.
Günaydın ya.
Bu ne lan böyle dompuça?
Ya ben hamam alacağım yandım ya.
Onu anladık da lan ne gezip durun öyle ortalıkta? He? Hadi gel yıkan. Evin bereketi kaçacak. Yürü.
Yanlış anladın ya öyle bir şey.
Bak hala konuşup durup yürü git.
Tamam hadi hayırlı günler.
Ne oldu kız?
Sorma abla. Bittim ben gari.
Dur ablam ben şunları hemen bırakıverem de geliverem.
Kız! Kız ne bağırıyorsun cımlak görmüş gibi beni ilk defa? Allah Allah. Ne o ya? Seni seviyorum. <laughs> Bak ya. Esprilere falan bak. Kurban olurum kız, ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Kız şapka.
Ne oluyor lan burada?
Ana Nurten! Ne kız bu kim ya? Aç bakayım. Allah canını almasın Kamuran ya. Nasılsın Kamuran?
İyi.
Çık kız çık.
Hadi ablam çıkıversen.
Allah cezanı versin ya.
Bana bak lan, ne oluyor burada?
O ne demek, nasıl laf o Nurten ya? Allah Allah. Ben sen sandım ki asıl onun ne işi var odada?
Bana bak, burası belediye hamamın soğukluğu değil. Dışarı mı çıkacaksın, stresini mi atacaksın, depresyondan mı çıkacaksın, ne yapacaksan yap, gel. Aşıma bebek yapacağız.
<laughs> Tamam söz. Akşama skor yapacağız hadi. Bir kendimi rektifiye edeyim geleceğim o zaman hadi.
Evet hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Çık bakayım hadi. Allah Allah ya. Aman emmi hadi ya 10 saatte hayvan canlanıp kaçacak geri ya. Allah Allah acelemiz var. Koy koy koy. Heh. Mangallık değil mi bunlar?
Evet evet. Mangal mangal.
İyi koy bakayım koy koy.
Her şey çok güzel.
Nasıl bedava? Ucuz poşet alıyorsun ya. Atma.
Al bakalım. Afiyet olsun.
Sağ ol. Kaç para?
80 lira lan 80.
Kaç?
80?
Ya ayıp ya. 2 kilo pirzola aldık. Kuzuyu mu aldık ya? Hayret bir şey ya. Hem bak orada kaç? 32 yazıyor.
Lan arkadaş orada öyle yazıp duru da oradaki kaburgalı hali. Kaburgalarını ayırmadım. Kaburgalar burada göreyim ama sen.
Vallahi ayırdın gördük onları da. Hayret bir şey ya. Onları ayırıyorum bir de utanmadan 80 diyorsun ya. Osman emmi vallahi yapma, bağ yapma bari ya. Ben yer miyim ya? 60, 70. Al bakayım 70'i. Hadi yeter.
Ulan arkadaş.
Ya yeter hadi ya Allah Allah. Bu ayırdıklarını koy. Kediye köpeğe vereceğim sevap ya. Sana niye bırakayım? Benim hakkım o ya.
Ben Bünyamin. Sen bir şey satınca kadar göbeğim çatlıyor arkadaş ya. Sen neden bu kadar pazarlığı edip durun ya?
Ya hadi göbeğin düşerse çatlarsa göbeğini de pişirip yeriz yani.
Aç bunu diye adam.
Hadi bir poşet daha.
Ulan arkadaş bu şeyden aç onu gerek yok.
Ya cimrilik yapma bırak bir poşet daha koyacaksın ya. Vallahi Allah bırak.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Deli diyor bu herif beni ya.
20 liralık eti 70 liraya sattın zaten. Hadi. Hadi hayırlı işler.
İyi madem hadi afiyet olsun gül güle.
Koç koç ya.
Alo.
Nihal Hanım.
Aa, ne haber tatlım?
<laughs> Teşekkür ederim tatlım, sağ ol. Verdiğin sözlerini seni almaya geliyorum.
Söz mü vermişim?
Ya mangal sözü verdin ya ya. Sakın unuttum falan deme yani. Geliyorum, yoldayım vallahi.
Bilmem. <laughs> Yok yok, hatırlıyorum, hatırlıyorum. Tamam, hazırlanıyorum.
Tamam canım. 10 dakikaya geliyorum, yoldayım. Bak aç gel, bir şey yeme, kilolarca et aldım.
İyi hadi gel. Aa, benim bir arkadaşa sözüm vardı. Şimdi hazırlanıp çıkmam lazım. Beni merak etmeyin.
Abla nereye ya?
Şuraya bak. Sofraya oturup duruz. Evin erkekleri hala ortada yok.
Heh, en ufağı gelip durur. Ötekiler de gelir gari yavaş yavaş. Gel lan. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu ne ya? Yine mi bamya?
Aa, ne oldu lan? Beğenemedin mi?
Et yok mu ya?
Ne etiymiş o?
Eniştem eti aldı kasaptan, gördüm. Ben de et var sanıyordum.
Aa, bu Bünyamin ne hatlar karıştırıp durur be? Ayırayım ben şunu.
Mis gibi koktu.
Kokacak tabii ya. Hayvanın en güzel yerinden kestirttim vallahi. Biz Konyalılar etten çok iyi anlarız. Et bizim işimiz ya. <laughs> Bu ne ya şimdi Allah.
Eşiniz mi aradı?
Kim? Yok ya. İş arkadaşlarımdan biri gereksiz, şimdi açmadım da. İşim zaten aramaz dedim ya sana, bizim yani ayrılık sayılır artık.
Evet, söylemiştin daha önce. Neyse hayırlısı, bu konularla moralini bozmayayım ben.
Benim moralim bozulmaz ya. Ben çok mutluyum yani. Hani ya da benim 50 gram pirzolam, pirzolam. Bünyamin'den başkasına sarılmam oy oy. Vallahi nar gibi oldu bunlar ha, oldu.
Yandım aman öldürürüm kendimi.
Yusuf emmi, ne yaptın, doydun mu bari?
Ulan zerzevatla karın mı doyarmış be?
Göbeğe baksana, o göbek doyar mı?
Ben uzaklarda bir yerlerde biri mangal yapıyor.
Allah canını almasın ya. Nereden aldın o kokuyu hemen?
Kokuyor ulan.
İyi de benim burnum koku almıyor.
Beni de gelmiyor.
Vallahi ben de almıyorum.
O yukarıda ya, o yüzden sen aşağıdasın. Kokuyu alamıyorsun.
Lan bu burun bu kokuyu çok iyi tanır. Hadi ben kaçıyorum.
Ne adam ya.
Hakikat ne adam lan bu vallahi. Lan sıç. Her şeyi süpürdü gitti lan süpürdü.
Ya Akif tabakları baksan yalayıp süpürmedi hepsini.
Biberi de yaktık ya. Şu domatesi de sana veririm. Bu da tarla domatesi 10 numaradır yani.
Sağ ol.
Hepsini koyayım sana. Kaç tane oldu sana? Ha, tamam.
Tamam yeter.
Eşit olsun da. Ha, maşallah. Üf, vallahi kızdım ya sıcaktan bayılacağım ha.
Çıkar üstünü.
Hakikaten ya çıkarayım değil mi? Gömleği de yağlattık ama olsun artık. Yapacak bir şey yok yani.
Vallahi gece gece iyi pişirdim bunları, aferin.
Ya ben dedim sana canım. Et bizim işimiz. Ben aslında sabah çağıracaktım seni de. Hem sıcak hem de işlerin güçlerin vardır diye ellemedim yani.
Sabah olmadı iyi olmuş. Peçete var mı?
Allah peçete yok ya.
Sen sabah nasıl dışarı çıkıyorsun ki? Kısım amiri değil miydin sen? Sen işe gitmiyor musun?
İstifa ettim ya. Müsfati oldum.
Neden?
Ya holding kuracağım.
Holding.
Ne bileyim bu memurluk ne uzatıyor insanı ne kısaltıyor yani. Hem benim eski hanım ısrar ediyor diye ben gidiyordum. O kırılmasın diye. E şimdi onunla da yolları ayrınca işi de bıraktım haliyle. O küçük çocukların ilk doğduğunda bebelerin hani ilk dediği laf vardır ya anne baba diye. Benim ilk lafım holding olmuş. Ben öyle bir çocukmuşum yani. Neyse işte ya holding kuracağım.
İyi. Hadi hayırlısı.
Hayallerin peşinden koşacağım yani. Atlete sil diyeceğim de şimdi. Peçete yok ya.
Lan! Bünyamin!
Baba! Ne yapıyorsun ya akşam akşam? Gireyim mi ya?
Gel bakın buraya.
Nasılsın baba ya? Hoş geldin, öpeyim baba.
Bakın.
Ne öyle geldin ya atletikten gelen adam gibi.
Lan bana bak. Sen kendi haline bak. Kendi atletin bak. Ne ettirin burada?
Ya ben burada oturuyordum işte. Nihal Hanım da geçerken görmüş geldi çöktü yanıma. Şimdi sen de dedin Sultan Hanım torunlarla iyi geçinin diye. Laf etmedim. Yani istersen kovalayayım. Benim için sorun da sıkıntı yok yani.
Kaç bakayım lan şuraya kaç. Sende mangal mı var lan?
He. Var hayırdır ya.
Bakalım dur. Merhaba. Oo. Aman ha.
Muhabbet bitti ya. Nasıl olmuş baba? Güzel olmuş mu bari?
He.
Ben daha yemedim de o yüzden merak ettim de sordum tadını. Vallahi kayınbaba bu yaşta iyi yiyip içiyorsun ya. Bir şey olmasa bari.
Ne varmış canım yaşında, ne olacak?
60 yaşında ya.
E maşallah. Kafadaki saçlar beyaz olmasa vallahi 40 diyeceğim.
Sahi mi diyorum?
Ha sahi diyorum.
<laughs>
Yavaş yavaş yavaş.
Ayakta duramıyorsun ya. Baba.
Hı.
Baba.
Ha?
Ha. Ya bu şey Nermin Hanım olayını.
Nermin kim lan?
Nermin kim ya?
Hı.
Ha Nihal Hanım.
Ha?
Nihal Hanım olayını işte aramızda kalsa diyorum ya. Şimdi Nurten şey yaparsa. Allah dur. Nurten şey yapamazsa.
Yavaş.
Nurten duyarsa şimdi. Yanlış anlar baba. Şey yapmasın yani. Yanlış.
Sus lan sus.
Hoş!
Bağır. Bağır.
Saldırır sandım ya.
Şimdi bak. Nurten duyarsa Esma da duyacak buna. Evde hanım gazı çekmeye hiç niyetim yok. Hem ortada folyo yumurta yok. Hadi yürü yürü yatamadık.
Sen beni anladın değil mi? Yani ayıp olur yani. Ortada hor yok, ne yumurtalar yok.
Tamam yok. Beni bak lan. Ev büyümüş mü ne? Ha?
Hakikaten kocam ev büyümüş ya.
Ana.
Baba dur üstüme düşeceğim.
Hadi gidelim yatam lan, kocaman evimiz var bizim.
Tamam hadi gel.
Ana. Ana.
Baba.
Oğlum dur.
Baba vallahi öldürecek kendini ya. Dur ben seni götüreceğim ya dur. Sen benim babamsın ya. Dur ben kaldıramıyorum.
Dur lan ne yapıyorsun? Sus.
Kaldıramadım ya. Ana da kapı da kapalı ya. Anahtar kimdi? Ha dur dur.
Sus lan. Sus.
Hoş! Baba dur ya. Allah'ım cebe içine mi kaçtı ya? Pantolonu. Heh. <laughs> Yok değil mi kimse?
Baba dur göremiyorum. Karanlık yapıyor ya. Ay baba ya. Ayaklarım kaldı biraz. Anam. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Ne bu halinle kör kütük oluvermişsin?
Korkuttuksa aşığım.
Ne bu halinle? Kasaptan etli alınmış. Leş gibi mangal kokuyor. Kimle söndürdün feneri?
Feneri babamla söndürdük ya. Ben canım sıkın stresliyim diye şeye gittim. Su kenarına. Orada şey vardı. Takılırken babam da görmüş zaten. Geldi yanıma geldi o da. <laughs> Beni bitirdi ya. Böyle keydirekti keydirek, keydirtti kal işte. <laughs> Bünyamin keydi. <laughs> Telefon nerede çalar?
Telefon çalıyor lan. Aç bakayım kim arıyor?
Telefon, vallahi da telefon çalıyor bir saattir. Alo?
Ha, alo. Şekerim ne yaptınız? Gidebildiniz mi?
Ha, geldik geldik.
Ha çok şükür. Ya merak ettim. Fena olmuştunuz. Aklım sizde kaldı. Neyse oldu. Hadi görüşürüz o zaman.
Tamam sağ ol ya. Sağ ol, iyi akşamlar.
Kim arıyor lan bu saatte?
Ya o nereden arıyorlar?
Ne diyordu sen keltik diyor.
Ya Allah Allah, sen Kamuran bunlar istemeyecek mi? Ne zaman Kamuran istemeye gelelim? Ben de gelin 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 derken dilim ağzıma dilim sürttü herhalde.
Ne bakayım lan sen? Konyalım. Allah seni bildiği gibi yapsın inşallah be. Arabanın motoru patlar biten inşallah. Bünyamin. Şş. Şş. Kalk, kalk da adam gibi yanıma yatıver hadi.
Baba.
Hadi.
Nurten.
Tıklamazsın sen yine bu gece. Gel.
Geldim mi kız ben? Allah Allah. Nurten ayazık gözünü seveyim. Nereye? Bitti vallahi bayılacağım ya.
Ya.
Az kay ya. Anam Nurten Allah cezanı versin ya. Dur iyiyim iyiyim. İyiyim iyiyim tamam.